Asya Mutfağı. Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? Merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Programımızın bugünkü bölümünde Çin mutfağının zenginliği ve genişliğinden bahsedeceğiz. Bu zenginlikte en temel etken Çin'in Moğol steplerinden tropikal Vietnam iklimine, Sarı Deniz'den Himalaya dağlarına uzanan çok geniş bir ülkeye sahip olmasıdır. Binlerce yıllık Çin kültürünün mutfağa olan etkisini de unutmamak gerek. Mutfak kültürü yüzyılların deneyimiyle şekillenir. Bu anlamda Çin mutfağı kendi içinde köklü tarihin getirdiği farklı farklı yemek kültürlerini barındırmaktadır. Doğusunda Sarı Deniz'in etkisiyle zengin deniz ürünleri mutfağına sahip olan Çin, güneyinde ılıman nemli iklimiyle Vietnam, Laos, Myanmar, Hong Kong mutfağının pirinç ve sebze ağırlıklı baharatlı mutfağına yaklaşır. Kuzeyinde Moğol Mançurya mutfağının hamur ve et ağırlıklı etkisi, batıda Orta Asya yemek kültürüne dönüşür. Himalayalardaki Tibet bölgesi ise coğrafi koşullarıyla daha da farklı bir mutfağa sahiptir. Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde zengin Çin mutfağından tarifler vereceğiz. Tatlı ve ekşi soslu karides için gereken malzemeler: 32 adet karides, 1 adet küp şeklinde doğranmış soğan, 1 adet küp şeklinde doğranmış dolmalık biber, 1 adet 2 santim boyunda doğranmış domates, 1 dilim küp şeklinde doğranmış ananas, 1 adet ince kıyılmış taze soğan, 1 çorba kaşığı nişastalı su, sıvı yağ ve tuz. Sos için ihtiyacımız olan malzemeler: sirke, şeker, salça, limon suyu, gıda boyası. Sos malzemelerini arzu edilen miktarlarda bir tencereye koyun ve 2-3 dakika düşük ateşte kaynatıp tatlı ve ekşi sos elde edin. Karideslerin kabuğunu temizleyin. Tencereye 3 su bardağı sıvı yağ koyarak ısıtın ve içine karidesleri koyup karıştırın. Yağdan çıkarılan karidesleri süzün. Aynı tencereye 3-4 çorba kaşığı sıvı yağ ilave edip sebzeleri ekleyin. Tavayı iki kez sağladıktan sonra tatlı ekşi sos ve karidesleri içine katın. Sos kaynadığı zaman nişastalı su ilave edin ve servis yapın. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, sırada Çin mutfağından karides çorbası tarifi var. Bunun için gereken malzemeler: 1 litre tavuk suyu, 2 çay kaşığı limon tuzu, 3 adet bergamot yaprağı, 2 çay kaşığı ince kıyılmış zencefil, 4 adet karides, 3 adet kişniş yaprağı, 10 adet mantar, 3 çorba kaşığı balık sosu, 2 çorba kaşığı limon suyu ve tuz. Tavuk suyunu bir tencereye döküp kaynatın. Limon tuzu, bergamot yaprağı ve ince kıyılmış zencefil ekleyin. Birkaç dakika kaynatın. Daha sonra karidesleri, ince kıyılmış kişniş yaprağını ve mantarı ilave edin.
Karidesler pişene dek kaynatın. Balık sosunu ve limon suyunu ekleyerek tuzunu ayarlayın. 5-6 dakika kadar kaynattıktan sonra sıcak servis yapabilirsiniz. Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde akupunkturla baş ağrısı ve migren tedavisinden bahsedeceğiz. Migren %80 oranında kalıtımla geçen, her yaşta başlayabilen, kısa ve uzun aralıklarla tekrarlayabilen periyodik zonklayıcı baş ağrısıdır. Genelde bulantı, kusma, ışığa ve sese hassasiyet söz konusudur. Gerilim tipi, baş ağrıları yaygın, devamlı, ense veya alın ve bant şeklinde olmaya meyillidir. Artmış kafa içi basınca veya tümöre bağlı baş ağrıları genellikle migren gibi çok ağrılı değildir. Uyumakla rahatlamaz. Önceden hiç baş ağrısı çekmemiş ileri yaşta bir insanda aniden başlar veya hep aynı tarafta devam eder. Bazı migrenlerde ağrının geldiğini bildiren ikaz devresi yoktur, bazılarında vardır. Migren esnasında önce kanda serotonin artışı olur. Metabolitleri böbreklerden atılır. Kanda serotonin seviyesi düşer, özellikle şakaktaki arterlerde genişleme olur. Bu damarlardaki ağrı reseptörleri hassaslaşır. Damar duvarlarındaki ağrı reseptörlerinin gerilmesiyle şiddetli ağrı oluşur. Bu kafa içi değişiklikler bulantı, kusma, ışığa hassasiyete sebep olabilir. İyileşme döneminde plazma serotonin seviyesi normale iner ve damar çapları normale dönmeye başlar. Akupunktur uygulamasıyla migren krizinde düşen plazma serotonin seviyesinde artışa sebep olur. Bu seviye dengelenir. Kanda serbestleşen ağrı uyaranlarının konsantrasyonu akupunktur uygulamasıyla düşer. Migrene sebep olan olaylar zinciri, biyokimyasal maddelerin plazma konsantrasyonlarının normal değerlerde olmasıyla kırılmış olur. Migreni geçirmek için modern tıp ilaçların yan etkilerini kabul etmek zorunda kalmaktadır. Bunun yanında tedavi olarak ilaç kullanmakla hastalık tamamen iyileşmemekte, sadece nöbetlerin sıklığında azalma sağlanabilmektedir. Migren tedavisinde akupunktur uygulamasının kullanılması, hastanın tedavi şansı %86'ların üzerindedir. Türkiye'de 1998 yılında yapılan bir araştırmaya göre 15-55 yaş grubunda baş ağrısı görülme sıklığı %16.4 olarak bulunmuştur. Bu oran kadınlar için %21.8, erkekler için %10.9'dur. Baş ağrısı sadece ağrı boyutuyla ele alınmamalıdır. Ağrının kişiye veya topluma getirdiği dezavantajlar ve yükler vardır. Sürekli baş ağrısı çeken kişiler bu ağrının her an gelebileceği endişesini yaşamakta ve bu da kendi başına bir stres faktörü olmaktadır. Hatta bu durum bazen depresyona kadar ilerleyebilmektedir. Stres ve depresyonsa migren ataklarını başlatan bir faktör olarak rol oynamaktadır. Bu durumda bu insanlar ağrı ve depresyon arasında bir kısır döngüye girmektedir. Migrenin neden olduğu ağrılı yaşam, kişinin özel ve sosyal yaşamını olumsuz etkilemeye başlamaktadır. Yakın çevresinde önce hoşgörü ve ilgiyle karşılanan bu ağrılar giderek hoşnutsuzluğa dönüşmektedir. Çalışan kişiler içinse olayın bir de ekonomik boyutu ve kariyer sorunu vardır.
İş verimliliği düşen kişinin mesleki başarısı engellenebilir ve gelirinde azalma olabilir. Baş ağrılarına bağlı bu kişisel ve toplumsal yükü azaltmanın ilk koşulu, başı ağrıyan daha çok kişinin doktora başvurmasını sağlamaktır. Yapılan araştırmalara göre baş ağrısı çeken insanların çoğu hiç hekime başvurmadan ve kulaktan dolma bilgilerle ağrısı oldukça ağrı kesici ilaçları bolca kullanmış ve yıllarca bu kısır döngü içinde yaşamıştır. Baş ağrıları iki ana gruba ayrılır. Sekonder baş ağrıları vücutta herhangi bir yapısal hastalığa bağlı olarak ortaya çıkar. Örneğin kafa travmasına bağlı, beyin kanamasına bağlı, beyin tümörlerine bağlı olarak. Primer baş ağrıları bilinen veya gösterilebilir herhangi bir yapısal hastalıkla ilişkisi olmayan süren ağrılardır. Primer baş ağrıları içinde migren, gerilim baş ağrıları, günlük süregelen baş ağrıları, küme baş ağrıları, kronik baş ağrıları yer alır. Yukarıdaki sınıflama Uluslararası Baş Ağrısı Derneği tarafından 1998'de yayınlanmıştır. Bu sınıflama hastayı değerlendirirken hekime yardımcı olmaktadır. Ancak her hastanın ağrısı farklı özellikler gösterdiğinden çoğu zaman kesin olarak belli bir sınıfa sokmak mümkün olmamaktadır. Çin tıbbında hastanın baş ağrısı beden, ruh ve zihin bütünlüğü içinde değerlendirilir. Yani her hastanın baş ağrısı kendine ait özellikler gösterir. Tedavi sırasında iğneler dışında ayrıca lazer ışınları da kullanılabilir. Haftada 2-3 kez olmak üzere toplam 12-20 seans uygulama yapılır. Akupunkturla baş ağrısının %86'sı tedavi edilebilmektedir. Sonuçta hasta baş ağrılarından tamamen kurtulabildiği gibi iyilik hali dediğimiz ağrı şiddetinin sıklığının ve ağrı süresinin azalması gibi bir durumda hastayı çok rahatlatmaktadır. Sevgili dinleyenler, yayınımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşene dek sevgiyle kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.